Abla bak menülerim var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bak.
Bugünkü videom tamam. Bugünkü videomuzda arkadaşlar ee, arkadaşlar bugünkü videomuzda yani arabada vlog çekiyoruz, o yüzden biraz zorlayıcı olabilir. Yapışıyorduk yere arkadaşlar. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi biz böyle eşyalarımızı getirdik tabii ki de. Çünkü bir yere gitmiştik. Evet arkadaşlar, bir yere gitmiştik hatırlıyorsanız. Oradan biraz eşya yürüttük. <laughs> Ama onlar izin verdiler. Bugün iftar vlog çekiyoruz.
Evet. Biz de buradayız.
Yanımızda arkadaşlar Ece ve Bulut var. Hepiniz hoş geldiniz.
Allah.
Evet arkadaşlar, bugün çok uzatmadan videomuza geçiyoruz. Arkadaşlar bugün şimdi ben hemen üstlerini değiştireceğim çocuklara gidip. Evet, çocukları ilk üstlerini değiştireceğiz.
Valizde gidemem.
Bugün bir yere gitmeyin dediğiniz yazdım. Evet, bugün bir yere gitmeyeceğiz. Evet, ev vlog.
Hayır, yukarı.
Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi biraz asansör yavaş başlayalım.
Abla sesler karışıyor.
Evet arkadaşlar, şöyle geçelim de. Arkadaşlar videomuza sonradan başlayamıyorum. Annem, klasik annem arkadaşlar. Evet arkadaşlar, klasik annem yani bekliyorsunuz. Ya çocuklar öyle demeyin ama. Çocuklarınıza böyle demeyin bakın. Neyse. Ya, evet çocuklar. <laughs> Ne giyeceksiniz? Ben düz bir şeyler. Ben gökkuşağı. Sesi çok deli.
Abla kıyafetlere bakar mısın?
He. Oha. Sen bizim kıyafetlerimize bak oğlum. Ya ben beleşe kıyafet giymek istiyorum.
Dolaptan çıkıyor kıyafetler. Yok.
Tamam kızım, sana bunu veriyorum yani. En uygun senin için yani, beğendiğin türden en uygun.
Kıyafetler dolaptan
Bunlar. Biz burada prensesçilik oynamıyoruz baba. Tinky Winky Lara. Baba sana laf sokmayı bırakmıyor. O zaman biz giyinelim de videomuza devam edelim. Arkadaşlar bize bir şeyler böyle giyindik. He, burada bir tane şapkamız var.
Ben ne yaptım ya?
Beleş.
Korumaları unuttum.
Evet arkadaşlar, şu beleş şapkaları şöyle koyalım. Yani bunları çalmadım, merak etmeyin.
Ana geri yukarıya bas, yukarıya bas.
Şöyle şunları Allah kapatalım kapılarımızı. Aa! Aa! İşte biz dışarıda kal, içeride kalan diyor.
Abla üstüne ne olacak?
Evet arkadaşlar, şu gözlüğü biz koyalım.
Abla üstüm
Evet koydum.
Nereden bileyim ben seni böyle.
Abla bir, bir şey şey gece gizlice asansörden çıkan iki hırsız olur ya ki yukarıdaki asansöre koydum iki asker. Bir de kapıya koydum iki asker.
Arkadaşlar şimdi şurada bir şey buldum.
Bir asker de şuraya.
Onu almaya çalışıyorum. Çocuklar ben saate baka baka. Hı hı, saat çok geç değil. Evet.
Abla bebekler bebeklerde yürüme olmuyor.
Yemek yapacağım ben. İnin aşağı.
Abla ben şimdi evden çıkıyorum tamam mı? Sonra o işte seni tanıdım.
İnin aşağıya hadi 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 hadi. Allahu Ekber. Saate baka baka. Bakan bir. Geldik. Arkadaşlar biraz hızlı inebilir misiniz? Allah'ım yarabbim. Sayın basemenler biraz hızlı inebilir misiniz? Çocuklar şimdi size yirmi beş ee, saat
Ablam benim evime çalı. Ablam benim evime çalı.
gelemeyiz ki senin evine. Evet arkadaşlar siz bir saat otuz dakika.
Ya benim evime çalı.
Evet arkadaşlar devam edelim. Ee, bir saat bir saat otuz dakika beklemeniz gerekiyor.
Senin evine gelsek bile önce senin evini sizi göremeyiz. Ama benim kuvvetim yok. Asansörü.
Gitar çalıyorum.
Oyunu tek kişi oynamak istiyorum. Ama benim kuvvetim yok. Da asansörüm yok.
Bak şuna şimdi kardeşim, bak şimdi bak değiştireceğim.
Küstüm.
Aa şunu çalmayı bırakabilir misin? Tamam be, ne kızıyorsun. İyi gökkuşağı aslında ben sevmedim. Aa!
Anne.
Götüme yapıştı.
Ablamın asansör yapıyor topa babada. Sonra itfaiye çarpıyor. Anne.
Evet bunu böyle böyle yapacak. Bak bok yaptım.
Aa, Bulut Bey, hoş geldin.
Aa, niye şey yapmıyor? Bak ben de böyle çok güzel şey tövbe estağfurullah.
Bey.
Ee, ben buradayım. Lazım değilim çünkü. Evet evet lazım değilim değil mi? Lazım değilim. Ha. Diyorum. Ben buradayım. Leon'un kaçışını gördünüz arkadaşlar.
Oğlum Roblox'ta ne güzel. Abla bak bizimkiler Roblox oynuyor. O Roblox güzel.
Saatim nereye uçtu? Ya işte saatim kayboldu sizin yüzünüzden. Ah burada. Arkadaşlar size demiyorum. Şu an yirmi dokuz dakikamız kaldı. Bir saat yirmi dokuz dakikamız. Ben neyse yemeğini yapacağım.
Onu diyorum ben.
Şöyle saat açık kalsın arkadaşlar burada.
Oğlum buradayız.
Şimdi arkadaşlar biz yemek olarak ne yapacağız? Evet bunu düşünmeden bir dolabı açtık. Evet. Ne yapalım? Anne bir patates yerine de çorba. Hı hı hı.
Bir patates yanında da çorba. Sebze çorbasına başlayabiliriz. Tarhana. Bir sus! Ay çocuğum. Bağırıp durma oradan. Tarhana şu bu. Çok biliyorsan gel kendin yap. Yapmaya geliyorum. Yok yok gelme gelme. Şaka yaptım. Tövbe tövbe.
Abla bir uyuşa bakar mısın?
Hı hı.
Aa, sadece
Arkadaşlar ölecekler ben neredeyse. Devam edelim. Şöyle bir bakalım. Tarhana çorbasına biber lazım. Salça lazım. Şunu çocuklar seviyor diye kullanıyorum.
Ya ben kaldım.
Yoksa niye tarhana yapıyorum bilmiyorum.
Ve okulamaz.
Yani tarhana tarifine neden bakmıyorum bilmiyorum.
Anne bilebilir.
Canım istemiyor.
Baba baba baba.
Bunu doğramayacağım, acı bu.
Ya.
Çocuk içecek koyacağım arkadaşlar. Ramazan şerbetini çocuklar beğenmediler.
Haraya.
Şunları kaldırıyoruz arkadaşlar. Çünkü patates dediler. Patates de yapacağız ya. Ben ne kadar maniyim ya. Çocuklarımı çok düşünüyorum. Mesela bir dediklerini iki etmiyorum. Mesela tarhana. Tamam, tarhana hazır. Aslında onların bunu yapması gerek ama olsun. Arkadaşlar bizim domates salçamızı nereye gittiler? O oyunda şurada bug var arkadaşlar. O yüzden hemen getiriyor. Arkadaşlar orada bir şey açınca bug olduğu için ben şurada yapıyorum. Evet. Şöyle arkadaşlar yaptık. Şimdi bunu elimizde tutalım. Neden? Çünkü bug oluyor biliyorsunuz. Şöyle inşallah bunu da koyunca bug olmaz. Evet. Şöyle Allah. Tamam, sebzemiz kaldı arkadaşlar. Bu başarılı.
Gidelim arkadaşlar.
Dur dur, burada açınca bug oluyor.
Beni bekleyin.
Evet. Ha, bunun içine katıyoruz aynen. İşte onunla kattık.
Bizi de bekleyin. Biz de demedik sonra.
Evet, o koyulmuyor.
Biz de demedik. Ben de tabii.
İyi koyuldu. Arkadaşlar şimdi şunun içine tencere!
Bunu tabii, bunu tabii. Vermiyor.
He.
Sakınamaz.
Oyun şey oldu arkadaşlar. Bug'a girdi de o yüzden tencere yok oldu.
Tamam, tamam. Ne
Ee, e, nerede?
Bu da güzel
Ha, tamam. Arkadaşlar biz biraz onun yapılmasını bekleyelim. Olmaz, otuz dokuz geçiyor ya. Devam edelim. Aa, yere yapacak şimdi.
Abla, Ece'nin yaptığı sadece iki insan var.
Arkadaşlar ne yapacaktık? Patates. Kızım patates yok ya. <laughs> Öldürecek çocuklar beni. Ne yapabiliriz? Buldum. Ardından bundan yapmamız hı hı hı. Kayboldu yine. Çıldıracağım arkadaşlar. Yine kayboldu. Elimde de açmış. Arkadaşlar bunları açmak zorunda kaldım. Çünkü biliyorsunuz olmuyor. Yani elimizde açınca inşallah tavalara koy, koyarken de yok olmazlar. Ha.
Aa, De. Sen artık biz istemiyorum.
Şöyle. Bunlar tavada pişiyormuş. Öyle diyorlar yani. He, Leo diyor. Değil mi Leo? Evet, tavada pişiyor onlar. İnşallah Leo'ya güvenmeli miyim bilmiyorum. Ama bugünlük güveniyorum.
Bunların yatağı yok.
İnşallah bir şey olmaz. Tarhana çorbası.
Çocuklar yatakta uyuyorlar ya.
Yok, tarhana çorbasına yapalım. Tarhana çorbasına ketçap katmadım bu arada arkadaşlar. Biraz alalım çünkü. Evet arkadaşlar, bu da pişiyor. Çocuklar bence bu kadar yaş yani hayvan değil. Tamam. Evet, bizim çocuklarımız bu kadar yaş. Şimdi ne yemeği yapabiliriz? Ya bizim çocuklar kola içmiyorlar ama biz kola içiyoruz. Ha, ben içmiyorum. Konuşmayı unuttum. İçeceğiz. İftara yetişmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Saat daha beş kırk bir. İftara yetişim bir şey de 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 de. İftara çok kolay bir şekilde yetişiriz ha. O yüzden çocukların yanına gidelim. Ne yapıyorsunuz bir dakika arkadaşlar. Şu an şurada pişenler var. Oradan saatlerim lazım. Ne yapıyorsunuz Leo? Anne sen yemek hazırlayana kadar gel, oyun oynayın dedim. Bir de oyun oynuyor. Evet. Leo sofrayı kur. Ya daha saat yedi yedi. Ay ne yedisi be. Ya yedide yemek yememiz gerekiyor. Sen kafayı kırdın mı?
Canım.
Ya hayır işte ya.
Ya.
Saat daha beş ne alakası var?
Aa! O hangi yağmur yapıyor? Babire babire abla ben ben Acıda evet.
Her neyse tamam arkadaşlar, ben şöyle bir dışarı çıkmak istiyorum ya. Biraz temiz hava alalım.
Canım.
Ama yemekler de bol pişmez şimdi. Bir şey olmasın. Bakalım.
Üstümü sıkıyorum.
Tarhana çorbası pişmiştir.
Üstümü sıkıyorum.
Birkaç saat sonra tarhana, ay birkaç dakika sonra tarhana pişmiştir, bir bak.
Tamam. Aa, üstümü sıkıyorum. Onu koydum.
O tarhana çorbamız mükemmel arkadaşlar olmuş.
Evet. Böyle mi? Evet, biz böyle.
Biber arkadaşlar kırmızılaşmasın diye sal, salça, evet.
Güvercinler havada, kötüleri sormayın bana.
Evet, bunu pişmeye koymayacağım. Bunu koyacağım arkadaşlar. Şu pişmiş arkadaşlar, olamaz.
Ben de.
Çok sıcak olmuş.
Bak
Tabak alalım aynen. Bir, iki.
Diyorlar.
Durun arkadaşlar, tabak alalım. Bir,
Abla bak. Abla bak.
üç, dört. Evet, dört tane koyduk. Arkadaşlar şunları yavaşça tabaklara yerleştirelim. Çok sıcaklar çünkü arkadaşlar, baya baya sıcaklar. O yüzden yavaşça yerleştirmemiz gerek. Evet, şöyle bulaşık makinesine, bulaşık makinesine atalım şunları.
Abla bak. Tutlama ya.
Atılmıyor arkadaşlar, bug'a girdi.
Anne şişim.
Bunu burada yıkarız.
Var.
Arkadaşlar bu burada girdi. Kalsın o zaman orada.
Yok. Oyunda mı?
Evet arkadaşlar.
Evet. Oyunda. Ama şimdi yok.
Şöyle ben bunları sofraya götürüyorum.
Abi.
Sıcacık oldular. Şunları ortalara koyacağım arkadaşlar. Bu da benim. Çocuklarınkini işlerine koyalım. Evet, tamam.
Var.
Tarhana çorbasını gidip ortaya koyacağım.
Lan. Biz buraya geldik lan. Nasıl ne
Annem bizim istediklerimizi yapmış kardeşim, evet. Şöyle biraz koyalım. Evet arkadaşlar, birkaç saat bekleyeceğiz.
Lan. Bunu da vermedin ya. Bir de burada kaldı.
Yani oruç tutuyoruz. Evet arkadaşlar, iki dakika. Arkadaşlar bayağı bir kaç saat geçti.
Abla.
Biz ama iftarda da arabadayız.
Elini yapılan bana
Allah'a Ekber, Allah'a Ekber. Şöyle. Şunları arkadaşlar şimdi şöyle koyalım. Çocuklara kola yasak biliyorsunuz, yani içirmediğimiz için bunlardan koy.
Anne. Anne. Neden biz böyle küçüyoruz?
Kendimize de şu bardak.
Neden ayaklarımızı balaktık? Neden ayaklarımızı balaktık?
Ne kızım?
Ee, neden böyle küçüyoruz?
Ne yapıyoruz anlamadım Ecel.
Neden ayakkabılarımızı orada bıraktık diyor.
Düşüyordum, evet.
Ayakkabıları bırakmadık. Bagaja koyduk kızım ayakkabıları.
He.
Sadece buraya yalın ayak girdin sen.
He.
Gelin, evet. Bitti arkadaşlar.
Anne.
Şimdi şöyle kızın yerlerine.
O baba baba.
Gel yatın, gel yavrum, korkma.
Ne bu da o baba baba.
Herkes yerlerine otursun, yemek vakti.
Yalan baştan ölüyor.
Hadi yemek vakti.
Evet.
Aa, çocuğu minderle götürüyor.
O baba baba. O baba.
Şöyle kapatalım. Ya bu yanlış gösteriyor anne.
İstiyor Yukarıya bir milyon eşya yükledim.
Bir saat geçti. Bu daha yedi, beş kırk yedi gösteriyor.
Baba.
Kızım o geride kaldı.
Üstünden da e.
Bozuldu arkadaşlar.
O baba baba. Elini verdeki balak baba baba.
Bağırma be çocuk. Bağırma lan milletin içinde.
Baba ben senin
Hayır değişmem asla.
Ayak.
Arkadaşlar biz öyle özür devam.
Ayak. Basma.
Dünyayı değişmem asla. Ama bak oğlumları
Doyduk. Evet anne. Tarhana çorbası. Biz babamla çay içelim. Görüşürüz.
Anne cennette
Ayaklarını ben dikeyim o zaman. Dikiyorum.
Bunu Kelam Korsan söylüyor.
Senin kokun başka. Boş ver duygu Boş ver Louis Gucci Prada, boş ver Louis Gucci Prada.
Beni Ne? Oo.
Oh baba baba baba, elini artık bırakma baba.
Sen ne yaptın Leo? Manyak mısın?
Oh baba baba baba, bırakma.
Baba baba bırakma.
Oh baba baba baba, elini artık bırakma baba.
Baba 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 elini ver teki bırak.
Oh baba baba baba, bırakma.
Arkadaşlar bunlar temiz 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 oluyor bence.
O beni yaşatan, o beni doğuran, o beni büyüten canım anam, canım anam. O bana güç veren, o beni koruyan, o beni adam eden canım babam, canım babam. Anne cennet sen ayakların altında, ayakların altında, ayakların altında.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelemiyoruz çünkü çocukların yaptığı slime'ları toplamamız gerekiyor.
Senin kötün başka. Boş ver Louis Gucci Prada, boş ver Louis Gucci Prada, boş ver Louis Gucci Prada.
Şunları da kaldırırız.
O baba baba.
O zaman herkes gelsin, videonun sonuna geldi.
Bırakma baba,
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Like, like, like. Bye bye.